Lafazan kadın göz kahkahalar. Kudretten kinli bir halıda silinir bir duruşun heykeli. Işığı arayanların karanlıktı bir yanı. Bazen dört yanı, bucağı, kucağı kararırdı. Küçük bir gezegende büyük yaşarlardı. Kuşları korurlardı, gırtlaklarına kadar salahın bir seliyle. Gökyüzü çıplak, bir kül ve ufak, sular paslı, rüzgar çaprazlanırdı kuyuda. Dilbaz ve azgındı çapraz sorgularda ahlak, yabani ve asi hecede dağlaşan Yahudaydı biri. Tahammülsüzlüğün alazında bir bıçak ağzı gibi. Beyaza vurulmuştum, mavileşiyordum siyahta. Bütün renklerle boyandığımda bütün renkler siyahlaşıyordu sonunda. Allah'ın boyasını arıyordum karmaşamda. İnsanlar daralmıştı, daracıklaştırılmıştı insan dar bakışlı kadınlarla. Kusmuğuna buluyordu alçalmışlığını. Bir matemdi ihanetlerden kalan ve sert bir rüzgar. Yüzler kimde solardı? Bir yüzü soldurmanın acısız kalırdı çalımı. Çok sevmese çok özlemezdi insan. Türküler vuslatsızdı, şehvet duvarsızdı. Başı bozuktu insan kıskançlığında. Yolların üstündeki yolları mı kaldırdılar? Sorular yağmursuzluğumda sırılsıklam bu akşam. İlk yazım yankısız, kulaklarımdan akan kan damlasında kalmıştı nefret. Yaslıydım kalabalıktan, yağmurun güldüğü anlarda çırpınırdı bir yavru kelebek. Yorgun şehrin umudu olamazdım insansam. Upuzun sokaklarda görkemsizdi insan, bahçesizdi, sahilsizdi, ağaçsızdı, bitkisizdi, bitikti, bitkindi, kısacıktı insan, insanda mahsur kalmışsa.
Yığıntıyla geceye dökülürdü kuru gün ve terk eden kadınlara yazılırdı ağıtlar. Yığıntıyla geceye dökülürdü kuru gün. Terk edilmiş hudutlara şiirler yazılırdı ve terk eden kadınlara yazılırdı ağıtlar. Kimliksiz, anlatımsız her hikayede gürültülü gemiler geçiyor içimden. Gerçek zamanı duran saatlere sormalıydı, saklamalıydı yamasını kalplerin. Notaları kurşunlanmış şarkılarda kalan yalnızlıktan bir hale yaratmalıydı. Yalnızdım. Notaları kurşunlanmış şarkılarda yalnız kalan Yılmaz kadar öfkeli ve kindar bu akşam. Günlerin yakasında kalıyordu ellerim, sularım bulanıyordu. Aynı göğün ezgisiyle susuyordu şeytanlar. Bütün kanamalar günlerin çarmıhında vebalı bir umuttandı. Giderken bıraktığım kovulmuş mısralarca ayartılıyordu nazım. Cüzzamlı bir ay doğuruyordum bu akşam.